Muhakemat 3. Makale 1. Maksat. 9. Lazımı e'ammın vücuduyla melzumu ehassın vücudunu intaca çalışan akim bir kıyasın neticesidir. Şu tabiat ve kuvayı umumiye tesmiye ettikleri emirler katiyen aklı ikna edecek ve fikre kendini beğendirecek ve nazarı hakikat ona ünsiyet edecek hiçbir mülayemet ve münasebet yok iken ve şu kainata illet ve mastar olmaya kabiliyeti mefkut iken mahza saniden tegafül ve intizamın ilcaından tevellüt eden yalnız ıstırarla veleh resan-ı ukul olan kudretin asarını şu matbaa misal olan tabiatın sanatından görmek, tabiatı mistar iken mastar tahayyül etmek, lazımı e'ammın vücuduyla melzumu ehassın vücudunu intaca çalışan akim bir kıyasın neticesidir. Evet, şu kıyası akim dalalet ve hayret vadilerine çok yolları açmıştır. Lazımı e'am umuma taalluk edip umum için geçerli olan kural ve kayıt demektir. Mesela bütün eşya hadistir hükmü mahlukat açısından umumi ve gerekli bir hükümdür. Melzumu ehas özele taalluk edip özel için geçerli olan kural ve kayıt demektir. Mesela Allah zaman ve mekandan münezzehtir demek sadece Allah'a ait bir gerekliliktir. Bu gerekliliği mahlukata teşmil etmek mümkün ve caiz değildir. Nasıl umumi kaide Allah hakkında caiz değilse Allah'a ait hususi bir kaide de umuma teşmil etmek neticesiz ve akim bir kıyastır. Bu iki cümlenin bileşik haline kıyas-ı akim denir ki neticesiz ve doğru netice vermeyen kıyas manasındadır. Tabiatı mistar iken mastar tahayyül etmek lazımı e'ammın vücuduyla melzumu ehassın vücudunu intaca çalışan akim bir kıyasın neticesidir. Allah'ın sonsuz kudretini tabiata teşmil etmek ya da ondan ibaret görmek akim bir kıyastır. Böyle bir hezeyana yuvarlanan şey de sebep ile sebepten hasıl olan neticenin arasındaki orantısızlıktır. Yani sebep çok adi ve basit iken sebepten çıkan netice gayet mükemmel ve sonsuz bir kudret isteyen sanattır. Neticedeki harikalığa ve mükemmelliğe bakarak mecburen akim bir kıyasla sebebe de sonsuz ilim ve kudret izafe etmek zorunda kalıyor. İşte bu kıyas fasit ve akim bir kıyastır.